Merhaba değerli emekçi işçi kardeşlerim. Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Bu video sizlere ikramiye ve Tediye ile ilgili aklınızda kalan tüm soruların yanıtlarını bu videoda anlatacağım. Farklarını, her şeyi detaylıca anlatacağım. Sizlerden ricam dikkatli bir şekilde dinleyin beni. Şimdi biliyorsunuz yıl sonuna kadar iki tane maaştan ilave ödeme alacağız. Bir tane ikramiyemiz var, bir tane de TD'miz var. Bunların farkları nelerdir? Öncelikle onu söylemek istiyorum. İkramiye yılda iki defa veriliyor ve toplam 60 gün 30-30 olarak ödeniyor. Tarihi de toplu iş sözleşmesinde yazar. Tediye ise arkadaşlar çok farklı. İkisi birbirine farklı, karıştırmamak gerek. TD'ye ikramiye diyen de var yani toplu olarak. Toplam yıl içerisinde 52 günlük ödenir. Ayrı ayrı 4 defa, İlk 6 ay ikisi, ikinci 6 ay ise ikisi ödenir. 3 TD'yi aldık. Sonuncu TD'nin tarihi arkadaşlar Aralık ayındadır. Ne kadar olacağını da şimdi ikisinin de ne kadar olacağını anlatacağım sizlere. Tediye ile ikramiye bu şekilde. Yani farkları bu şekildedir arkadaşlar. 13 günlük Tediye ödenir. İkramiye ise 30-30 ödenir. Şimdi vergi dilimine geçelim. %27 vergi diliminde alacağız bu ödemeleri. Maalesef ki yıl sonuna kadar %27 vergi diliminde olacağız. Çok şükür ki %35 vergi diliminde görmüyoruz. Ama yine de %15 vergi dilimine sabitlense işçilerimiz de biraz nefes alır, rahat nefes alırlar. Şimdi az önce dediğim gibi yıl sonuna kadar maaşın dışında 30 günlük ikramiye ve Tediye alacağız. Şimdi yeni zamla beraber ne kadar olacak? Herkes de aynı değil ikramiyenin tarihi ama çoğu kurumda aynıdır. Eylül ayındadır. Eylül ayının 14'ü 30 günlük ikramiye yatar maaşla birlikte 25.349 TL yapacaktır. Eğer ki günlük yevmiyeniz 1387 TL ise arkadaşlar bunu alacaksınız. 25.349 alacaksınız. 13 Aralık'taysa Tediye ödenecektir. İkramiyeden farklıdır bu arkadaşlar. Net rakamları söylüyorum. Brüt değil bu. TD'nin 13 gün Tediye ise Aralık ayında 13'ünde 10.985 TL ödenecektir. Bu ikisinden başka ödeme almayacağız. Maalesef ki maaşımız da zaten düşük olacak. Bu seneyi böyle geçirmemiz gerek. Başka yolumuz yok. Bilgilendirme bu kadar arkadaşlar. Farklı sorunuz varsa yoruma yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.